Dünyanın sonu kavramı genellikle fantastik senaryolarla ilişkilendirilir ama gerçek çok daha ürkütücüdür. Bu video, insanlık için felaket anlamına gelebilecek gerçek dünyadaki tehditleri ele alıyor. Bu tehditleri, potansiyel etkilerine ve bunları azaltmak için gereken eylemlere odaklanarak inceleyeceğiz. Ancak bu sadece bir başlangıç. Asıl korkutucu olan bir sonraki tehditin düşündüğünüzden çok daha yakın olması. Merhaba arkadaşlar, ben Gelecek Zeka. Bu tarz bilimsel içerikler için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İlk olarak nükleer tehdit, küresel bir kabus ele alalım. Nükleer savaş, yıkıcı sonuçlara yol açma potansiyeliyle insanlık için sürekli bir tehdit oluşturmaktadır. Bugün dünya çapındaki nükleer stok çok büyük ve son derece gelişmiş olup herhangi bir çatışma durumunda geniş çaplı yıkıma ve radyoaktif serpintiye neden olma kapasitesine sahiptir. Nükleer güçler arasındaki gerginlikler bu silahların kullanılma ihtimalini artırırken kazara fırlatma riskleri de tehlikeyi katbekat büyütmektedir. Bu sürekli kaygılar nükleer tehditlerin küresel bir endişe kaynağı olmasına neden olmaktadır. Peki bu tehditten nasıl korunabiliriz? Nükleer savaşın potansiyel yıkımına karşı alınabilecek önlemler nelerdir? Bir sonraki tehdide geçmeden önce nükleer silahların etkilerini derinlemesine inceleyelim. Nükleer savaşın etkileri. Bir nükleer patlama yalnızca patlama anındaki yıkımla sınırlı kalmaz. Patlama, devasa bir sıcaklık ve basınç dalgası yaratarak her şeyi yakıp yıkar. Ancak asıl tehlike patlamanın hemen sonrasındaki radyoaktif serpintidir. Bu maddeler hava, su ve toprak yoluyla yayılabilir, yıllarca süren sağlık sorunlarına ve çevresel felaketlere yol açabilir. Bir nükleer saldırının ardından dünya çapında geniş alanlarda tarım ve yaşam koşulları büyük ölçüde bozulur. Ayrıca nükleer kış tezi de önemli bir endişe kaynağıdır. Nükleer patlamaların yarattığı devasa yangınlar, atmosferi karartarak güneş ışığının dünyaya ulaşmasını engelleyebilir. Bu da küresel sıcaklıkların düşmesine, büyük kuraklıklara ve gıda üretiminde ciddi krizlere neden olabilir. Sonuçta nükleer savaş sadece bir ülkeyi değil, tüm gezegeni etkileyebilir.
Bu kadar büyük bir tehdit karşısında nükleer silahların yayılmasının engellenmesi uluslararası diplomasi ve denetimle mümkün olabilir. Ancak bu tehdit her zaman var olduğu sürece dünya üzerinde huzurlu bir yaşam kurmak zor olacaktır. İkinci olarak iklim değişikliği, ortaya çıkan felaket. Gezegenimiz endişe verici bir hızla ısınıyor ve bu durum çevremizdeki ekosistemleri geri dönülmez şekilde etkiliyor. Aşırı hava olayları daha sık hale gelirken kuraklık, sel, fırtına ve sıcak hava dalgaları gibi felaketler her geçen gün daha yıkıcı hale geliyor. Bu olaylar tarımı, su kaynaklarını ve insan sağlığını doğrudan tehdit ederken milyonlarca insanın yaşamını ve yaşam alanlarını tehlikeye atıyor. Yükselen deniz seviyeleri kıyı bölgelerinde büyük bir tehlike oluşturuyor. Küresel ısınmanın etkisiyle bu seviyeler her yıl artmakta ve bunun sonucunda birçok adalı ülke ve kıyı bölgesindeki şehirler su altında kalma riskiyle karşı karşıya. Bunun yanı sıra orman yangınları, biyoçeşitliliğin azalması ve okyanusların asidikleşmesi gibi çevresel bozulmalar da toplumları ve ekosistemleri tehdit ediyor. Eğer sera gazı emisyonlarını azaltmada başarısız olursak, bu felaketlerin etkilerinin çok daha kötüleşeceği öngörülüyor. Uzmanlar eğer önlem alınmazsa sıcaklık artışının 2 dereceyi geçmesiyle birlikte felakete yol açacak çok daha büyük tahribatlar yaşanabileceğini belirtiyorlar. Peki bu felaketten korunmak için ne yapılabilir? İklim değişikliğini nasıl durdurabiliriz? Bir sonraki tehditte neler karşımıza çıkabilir? Üçüncü olarak pandemi tehlikesi, görünmez düşman, Covid-19 salgını, insanlığın küresel sağlık acil durumlarına karşı savunmasızlığını bir kez daha gözler önüne serdi. Virüs hızla yayıldı ve dünya genelinde milyonlarca hayatı etkiledi. Ancak bu sadece bir başlangıç olabilir. Pandemiler, patojenlerin sürekli evrimleşmesiyle her an tekrar edebilir ve daha güçlü, daha öldürücü hale gelebilir. Yeni ortaya çıkan patojenler ve antibiyotiklere dirençli bakteriler, halk sağlığı açısından giderek büyüyen bir tehdit oluşturuyor. Özellikle dirençli bakteriler, tedavi edilemeyen enfeksiyonlar ve yaygın sağlık sorunları yaratabilir. Bu durum yalnızca bireyler için değil, tüm sağlık sistemleri için büyük bir tehlike arz etmektedir. Dünyanın birbirine bağlı olması ise hastalıkların yayılmasını kolaylaştırıyor. İnsanlar hava yoluyla kıtalar arası seyahat ederken enfeksiyonlar da hızla sınırları aşabiliyor. Bu hastalıkların küresel çapta yayılmasını engellemeyi son derece zorlaştırıyor ve sağlık otoritelerini büyük bir mücadeleye zorluyor. Peki pandemi riskine karşı nasıl hazırlıklı olmalıyız? Bu tehditlerin gelecekte nasıl daha büyük felaketlere yol açabileceğini önlemek için hangi adımlar atılmalı? Yorumlarda belirtin. Dördüncü olarak yapay zeka, iki tarafı keskin kılıç.
Yapay zekanın hızla ilerlemesi, teknoloji dünyasında devrim yaratırken aynı zamanda etik ve varoluşsal kaygıları da beraberinde getiriyor. Yapay zeka, iş gücünü otomatikleştirme potansiyeline sahip, ancak bu işsizlik oranlarını artırabilir ve toplumsal eşitsizliklere yol açabilir. Makine öğrenimi ve yapay zeka algoritmaları birçok sektörde insan gücünün yerini alırken bu değişim ekonomik ve sosyal yapıları derinden etkileyebilir. Daha da endişe verici olan, yapay zekanın kontrolsüz bir şekilde gelişmesi durumunda insan kontrolüne tehdit oluşturmasıdır. Özellikle otonom sistemler, insan müdahalesi olmadan kendi kararlarını alabilir ve bu güvenlik ve etik sorunlarına yol açabilir. Bir yapay zeka sisteminin yanlış bir şekilde programlanması, hatalı kararlar almasına ve ciddi sonuçlar doğurmasına neden olabilir. Bu nedenle yapay zekanın geliştirilmesi ve kullanımının etik ilkeler ve güvenlik önlemleri doğrultusunda yapılması son derece önemlidir. Teknolojik ilerlemeyi takip ederken bu sistemlerin insan haklarına, güvenliğe ve toplumsal yararlılığa saygı göstermesini sağlamak, gelecekteki büyük felaketlerden korunmanın anahtarı olabilir. Yapay zekanın getirdiği bu tehditleri nasıl yönetebiliriz? Bu teknolojiyle birlikte gelen fırsatlar ve tehlikeleri dengelemek için hangi önlemleri almalıyız? Hepimizin en ilgisini çeken bölüme geldik. Asteroid çarpması. Kozmik bir tehdit. Dünya, tarih boyunca birkaç kez asteroid çarpmasıyla büyük felaketlere sahne oldu. Bu olaylar gezegenimizin yaşamını köklü bir şekilde değiştirdi. En bilinen örneklerden biri 65 milyon yıl önce dinozorların yok olmasına yol açan dev bir asteroid çarpmasıdır. Ancak bu tür kozmik felaketler geçmişte yaşanmış olsa da gelecekte de bir tehdit oluşturma potansiyeline sahiptir. Büyük asteroid çarpmaları gezegenin yüzeyinde kitlesel yok oluşlara yol açabilir. Bir asteroid dünya yüzeyine çarptığında muazzam bir enerji açığa çıkar ve bu da devasa yangınlara, tsunamilere ve atmosferdeki tozların güneş ışığını engellemesiyle nükleer kış benzeri bir duruma yol açabilir. Bu felaketten sonra ekosistemler yok olabilir, gıda zincirleri çökebilir ve gezegenin çoğu yaşam formu büyük zarar görebilir. Bu varoluşsal tehditleri kabul etmek, çözüm bulma yolunda atılacak ilk adımdır. İnsanlık, karşı karşıya olduğu tehlikeleri yalnızca göz ardı ederse, felaketlerin önüne geçmek mümkün olmayacaktır. Bu nedenle bu tehditlerle mücadele etmek için kolektif bir çaba gerekmektedir. Her birimizin sorumluluğu küresel bir krizle karşılaştığımızda sadece hayatta kalmak değil, aynı zamanda gezegenimizin ve insanlığın gelişmesini sağlamaktır.
Uluslararası işbirliği bu tehditlerle başa çıkabilmek için kritik bir rol oynamaktadır. Sadece bir ülkenin çabaları küresel ölçekteki tehlikeleri engellemeye yetmez. Dünya çapında hükümetler, bilim insanları, organizasyonlar ve halk ortak bir hedef doğrultusunda birleşmeli ve teknoloji, eğitim ve sürdürülebilirlik alanlarında güçlü adımlar atmalıdır. Teknolojik gelişmeler bu tehditleri anlamada ve çözüm üretmede önemli bir araçtır. Yapay zeka, uzay gözlemleri, biyoteknoloji ve diğer inovasyonlar sorunların çözülmesinde önemli bir rol oynayabilir. Ancak bu teknolojilerin etik ve güvenli bir şekilde geliştirilmesi de hayati önem taşır. Gezegenimizin sorumlu bir şekilde yönetilmesi yalnızca tehditlere karşı korunmakla kalmaz, aynı zamanda daha adil, sürdürülebilir ve barışçıl bir dünya yaratmamıza yardımcı olur. Çevreyi korumak, kaynakları verimli kullanmak ve toplumsal eşitsizlikleri azaltmak daha güvenli bir geleceğin temel taşlarını oluşturur. Karşı karşıya olduğumuz tehlikeleri anlayarak, bu sorunları çözmek için birlikte çalışarak insanlığın sadece hayatta kaldığı değil, aynı zamanda geliştiği bir gelecek yaratabiliriz. Bu sadece bireysel değil, toplumsal bir sorumluluktur. Gelecek bizim ortak çabalarımızla şekillenecek. Bu tarz içerikler için abone olun, yorum bırakın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Geleceğinizi, geleceğimizi hep birlikte inşa edelim.